Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yumurtanın üzerinde çok sayıda rakamlar yer alır. Bunlardan bizi ilgilendiren kısmı özellikle soldan en başta bulunan 3 ile 0 arasındaki rakamlardan oluşan kısımdır. Gördüğünüz kısımda yer alan 3 rakamı aslında bu yumurtanın bir kafes tavuğuna ait olduğunu gösteriyor. Bu kısımda 2 yazması bu yumurtanın kümeste özgür tavuğa ait bir yumurta olduğunu gösterir. Bir yazması serbest dolaşan tavuğa ait bir yumurta olduğunu gösterir. 0 yazması ise organik tavuk olduğunun bir göstergesidir. Ve aslında sıfıra doğru gittikçe yumurtaların kalitesi ve doğallığı da artmakta. Sonrasındaki kodlar ise sırasıyla il trafik kodu, işletme numarası ve kümes numarasıdır.